Kapsamında pülverizatör dağıtımı ve 50 üreticiye badem ve fıstık yaygınlaştırma projesi.
Bereket dolu, hakikaten hakkını verdiğinizde ve çalıştığınızda sizi ve sizden sonra bütün gelecekleri her açıdan kalkındıracak topraklar üzerindeyiz. Bereketli bu topraklarda yapılacak tarımı, tarımın tüm faaliyetini akılla, bilgiyle ve teknolojiyle buluşturmak mecburiyetindeyiz. Emeğimizi akılla, gayretimizi teknolojiyle buluşturduğumuzda da inşallah hem elde edeceğimiz ürünü hem de kazancımızı çok daha iyiye ve öteye taşıyacağız. Bugün sabah Eğil ilçemizdeydik. Yaklaşık 3 saate yakın Eğil'de bir kısmı burada da bulunan değerli muhtarlarımızla, esnafımızla, sivil toplum temsilcilerimizle, dernek başkanlarımızla, il ilçe müdürlerimize beraber Eğil hasbihal eyledik.
Ve hamdolsun hizmet kervanında Eğil'e yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı bir kere daha gözden geçirdik. Söylediğim şey şudur her yerde ve üzüldüğümüz şey de odur. Keşke bugün gündemde olan konuların, sıkıntısı yaşanan meselelerin geriden çözümü ve halli olsaydı. Milletin kaynaklarını millete hizmet için harcamış olsalardı. Milletin derdiyle dertlenip o dertleri çözmek için bir gayret göstermiş olsalardı. Maalesef terör örgütü PKK'nın, onun uzantısı siyasal temsil eden, onların izinden gidenlerin derdi millete hizmet değildi. Hiç de olmadı. Milletin derdiyle dertlenmek hiç onların yaptığı bir iş olmadı. Millete hizmet diye emanet edilen kaynakları, imkanları bunlar hıyanete tahsis ettiler. Milletin refahı için verilen imkanları ihanet ve terör uzantılarına tahsis ettiler. Bugün altyapıda ve yaptığımız bütün meselelerde bu sıkıntıları görüyoruz. Her bir mahallemizde altyapıyı, suyu, kanalizasyonu bu güzel beldenin, bu peygamberler beldesi Eğil'in insanına çok gördüler. Şimdi bunların ihanetinin sonrasında hamdolsun bunları geride bırakmanın, huzur ve güven ortamı içerisinde bir diyarı huzur olan Diyarbakır'da artık bütün bu altyapılarda, geciktiğimiz yatırımlarda hızlı yol almanın mücadelesindeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı devraldığımızdan bu yana yaklaşık 15 milyon Türk liralık kırsal alana bir kaynak aktardık. Ziraat odalarımızla, üretici birliklerimizle, bütün arkadaşlarımızla birlikte daha iyiye, daha güzele, insanımızı daha çok kazandıracak her alana kaynak aktarıyoruz. İşte Organik Üretici Birliği Başkanı değerli Ahmet kardeşim söyledi. Burada bir zenginlik var, burada bir nimet var. Bunu değerlendirmek lazım. Organik üretimini çoğaltmak lazım. Üretilen ürünü paketlemek ve marka haline getirip pazara taşımak lazım. İşte bugün dağıtacağımız gibi mücadeleyi en ileri düzeyde yapıp zararlı ve hastalıkları bertaraf edip elde ettiğimiz ürünü arttırmak lazım. Dağıtacağımız yeni ve çok güçlü fidanlarla her bir bahçede bereketi çoğaltmak lazım. Derdimiz bu. Derdimiz derdiniz. Gayemiz sizin geleceğiniz. Aşınız, işiniz ve sofranızdaki bereketiniz. Bu noktada büyük bir kararlılığı sergileyen, milletin derdiyle dertlenen Cumhurbaşkanımız saygıdeğer Recep Tayyip Erdoğan'a şahsım ve tüm Diyarbakır adına içtenlikle teşekkür etmek istiyorum.
Selim abi bir adım geri Selim abi.
Allah bereket versin inşallah. Allah bereket versin inşallah.